Arkadaşlar, bu dersimizin konusu Milli Edebiyat. yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu kötü durumdan nasıl kurtarılabileceğine dair çeşitli fikirler ortaya atılmış ve farklı düşünce akımları doğmuştur. Milli Edebiyat bu akımlardan biri olan Türkçülüğün doğal sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Türkçülük akımının temelleri Tanzimat döneminde atılmıştır. Şemsettin Sami'nin Kamus-u Türki'yi, Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçe-i Osmani, Yusuf Akçura'nın Üç Tarzı Siyaset, Türkçülük alanındaki ilk çalışmalardandır. Balkan devletlerinin Osmanlı'ya savaş ilan etmesiyle Osmanlıcılık, Arapların Osmanlı'dan ayrılma yolundaki hareketleri ile İslamcılık akımı etkisini kaybederken Türkçülük akımı güçlenmiştir. Milli edebiyatın ortaya çıkmasına zemin hazırlayan unsurlardan biri de yurdun dört bir yanında kurulan Türkçülük akımını savunan dernekler ve dergilerdir. Türkçülük akımının güçlenmesine, milli edebiyatın doğmasına zemin hazırlayan dergi ve derneklerin başında Türk Derneği, Türk Yurdu, Türk Ocağı, Halka Doğru, Türk Sözü gelmektedir. Milli Edebiyat akımı bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler dergisi ile başlamıştır. Genç Kalemler Ali Canip Yöntemi tarafından çıkarılmıştır. Ali Canip Yöntem'in davetiyle Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp derginin kadrosuna dahil olmuştur. Ziya Gökalp'in sosyoloji, Fuat Köprülü'nün tarih ve edebiyat alanındaki çalışmaları milli edebiyat akımını güçlendirmiştir. Milli edebiyatçılar, milli bir edebiyatın milli bir dille yaratılabileceğini söyleyerek çalışmalarına önce dilden başlamışlardır ve Türkçenin sadeleşmesi için çalışmalar yapmışlardır. Ömer Seyfettin Genç Kalemler dergisinin her sayısında Yeni Lisan adlı makalesiyle milli edebiyatın dil ve sanat anlayışını ortaya koymuştur. Ömer Seyfettin Yeni Lisan makalesinde kısaca şu görüşleri savunmaktadır. Arapça, Farsça tamlamalar ve bunlara ait kurallar kullanılmamalıdır. Arapça ve Farsça sözcükler Türkçedeki kullanışlarına göre değerlendirilmelidir. Türkçede karşılığı olan yabancı sözcükler dilimizden atılmalıdır. Halkın diline yerleşmiş yabancı kökenli sözcükler Türkçeleşmiş kabul edilmelidir. Yazıda İstanbul Türkçesi esas alınmalı. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki fark ortadan kaldırılmalıdır. Ayrıca Ziya Gökalp'in Lisan adlı şiiri milli edebiyatın dil anlayışını ortaya koymaktadır.
Milli Edebiyat dönemi eserlerinin genel özellikleri şunlardır. Yazıda İstanbul Türkçesi esas alınmıştır. Dilde sadeleşme sağlanmış, yazı dili ile konuşma dili arasındaki fark ortadan kaldırılmıştır. Maupassant tarzı hikayecilik, diğer bir ifadeyle olay öykücülüğü benimsenmiştir. Edebiyatımızda olay öykücülüğünün en önemli temsilcisi olan Ömer Seyfettin bu dönemde eser vermiştir. Birinci Dünya Savaşı, Milli Mücadele dönemi, Kurtuluş Savaşı yılları, Cumhuriyet'in ilk yılları ele alınmıştır. Sanatçılar Anadolu'ya açılmış, Anadolu'yu görüp tanıma fırsatı bulmuşlar, Anadolu insanını konu edinmişlerdir. Eserlerde Anadolu, Anadolu insanı ve Anadolu insanının yaşam tarzı anlatılmıştır. Ahlak bozuklukları, yanlış batılılaşma, hurafeler eserlerde işlenen diğer önemli konulardandır. Eserler realizm etkisiyle kaleme alınmıştır. Milli Edebiyat dönemi sanatçılarından Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin gibi isimler Cumhuriyet döneminde de eser vermeye devam etmiştir. Milli Edebiyat dönemi sanatçılarından birincisi Halide Edip Adıvar, Türk Edebiyatı'nın en ünlü kadın yazarlarından biridir. Hayatının çeşitli dönemlerinde yurt dışında, özellikle İngiltere'de yaşamıştır. Sanat hayatının ilk yıllarında bireysel bir sanat anlayışını benimseyen Halide Edip, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, ardından Anadolu'nun işgal edilmesi üzerine milli edebiyata yönelmiş ve Türkçülük akımını benimsemiştir. Yunanların İzmir'i işgali üzerine düzenlenen Fatih ve Sultanahmet mitinglerinde tarihi konuşmalar yapmış. Özellikle Sultanahmet mitinginde yaptığı konuşmayla tanınmış ve üne kavuşmuştur. bin dokuz yüz yirmi yılında Anadolu'ya geçmiş ve milli mücadeleye katılmıştır. Hizmetlerinden dolayı kendisine önce onbaşı, daha sonra çavuş rütbesi verilmiştir. Kocası Adnan Adıvar'ın kurucular arasında olduğu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması üzerine Atatürk'le arası açılmış ve yurt dışına çıkmak zorunda kalmıştır. on beş yıl yurt dışında yaşadıktan sonra Atatürk'ün ölümünden sonra ülkeye dönmüştür. Halide Edip ilk eserlerinde kadın ve kadın sorunlarını ele almış, daha sonra Türkçülük akımını benimseyerek milli konulara yönelmiştir. Halide Edip üslubundan dolayı eleştirilmiştir. Romanlarında Türkçe kurallara aykırı, pürüzlü bir dil kullanmıştır. Romanları üç grupta incelenebilir. Birinci grup, Seviye Talip, Handan, Kalp Ağrısı gibi kadın psikolojisini ve aşk konusunu ele aldığı romanlar. İkincisi, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye gibi Kurtuluş Savaşı üzerine yazdığı romanlar.
Üçüncü grup ise Türk toplumunun yaşam tarzını anlattığı Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır gibi töre romanlarıdır. Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Sinekli Bakkal, Seviye Talip, Handan, Yeni Turan, Mevut Hüküm, Yol Palas Cinayeti, Tatarcık akla ilk gelen romanlardır. Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurt hikayelerdir. Mor Salkımlı Ev, Çocukluk Anıları, Türk'ün Ateşle İmtihanı ise Kurtuluş Savaşı ile ilgili anılardır. Halide Edip'in özellikle üç roman öne çıkmaktadır. Bunlardan birincisi Ateşten Gömlek'tir. Ateşten Gömlek edebiyatımızda Kurtuluş Savaşı'nı konu alan romanlardandır. Halide Edip'in birçok romanında kadın kahramanlar ön plandadır. Bu romanın kahramanı da Ayşe'dir. Romanın konusu kısaca şöyledir. İzmir'in işgali üzerine Ayşe İstanbul'a akrabası Peyami'nin yanına gelir. Daha sonra Ayşe, Peyami ve Peyami'nin arkadaşı Binbaşı İhsan Anadolu'ya geçer ve milli mücadeleye katılır. Romanda ayrıca aşk konusu da işlenmiştir. Peyami ve Binbaşı İhsan Ayşe'ye aşıktır. İhsan ve Ayşe cephede ölür. Yaralanan Peyami ise girdiği ameliyattan sağ çıkamaz ve ölür. İkincisi yine Kurtuluş Savaşı yıllarının anlatıldığı Vurun Kahpeye'dir. Romanın konusu kısaca şöyledir. İdealist bir öğretmen olan Aliye Anadolu'da bir kasabaya gelir. Burada bir taraftan öğretmenlik yaparken diğer taraftan gerici, yobaz kesimle bir mücadeleye girişir. Aliye aynı zamanda milli mücadeleyi desteklemektedir. Aliye'nin kasabadaki faaliyetlerinden rahatsız olan yobaz, gerici, sahte imam Hacı Fettah din ve namusu bahane ederek kasaba halkını kışkırtır ve Aliye'yi linç ettirir. Aliye taşlanırken Hacı Fettah vurun kahpeye diye bağırmaktadır. Üçüncü önemli roman Sinekli Bakkal'dır. Romanın ilk baskısı Soytarı ile Kızı olarak İngilizcedir. Daha sonra Türkçe baskısı Sinekli Bakkal olarak yapılır. Bir töre romanıdır. İkinci Abdülhamit dönemi toplumsal ve kültürel hayatı anlatılır. Olaylar Aksaray'ın Sinekli Bakkal sokağında geçer. Romanın baş kahramanı güzel sesiyle ön plana çıkan Rabia'dır. Rabia bir taraftan mevlitlerde Kur'an okurken diğer taraftan musiki eğitimi almaktadır.
Babası Tevfik orta oyununda Zenne rolüne çıktığı için Kız Tevfik olarak bilinmekte ve çevresi tarafından soytarı olarak görülmektedir.